Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese günaydın. Hayırlı pazarlar. Kuşlara armut doğradım. Bakın ayna kuyruk sabun ne güzel yiyor. Beyaz da yiyor. Şuraya bol miktarda döktüm. Bütün hepsini çıkardım. Şimdi hava alıyorlar. Ee, bir de şey, soğan, sarımsak, mandalina yaptım. Mandalinaları ayrı suya, soğanla sarımsakları aynı suya koyacağım. Arkadaşlar mineral almaları lazım kuşların. Dumanlımız yine biraz kırılmış galiba. Şu damızlık mavinin altından uzun metraj giren mavinin kanadı düştü. Fizik tedavi yapıyorduk ama orada bol miktarda armut var, bakın şurada. Banyo yapmayın lan. Bakın orayı keşfedecekler şimdi. Hepsi burada. O antibiyotiği yapalım bakalım. Soğanlı suyu yapalım. Bir, bir hafta on gün beklesin. Aslında on beş gün beklese daha iyi. Onu yapayım. Ağzını da kapatıyoruz onun arkadaşlar. Ağzı kapalı oluyor. Ya açık da olsa bir şey olmaz ama kapalı durması daha iyi. Kuşlarımız bu arkadaşlar. Bu kadar işte. İçeride daha kuş kalmadı. Hepsi bu. Hani ya bu. Şu mavimin kafası döndü. Armut yiyor. Dumanla az bir şey kırılmış. Acaba kuyruğunu makaslasak mı ya? Oradan teyze bir şey çekiyor diye kuşlar öptü herhalde. Arap yıkanma lan. Salak salak yıkanmayın lan. Banyo yapmayın. Kamil oğullar. Buradaki armutları da yiyin. Ha, buradaki armutları yiyorlar. Bunlara pul biberli naneli şey de yaptım. Çay da demi getirdim arkadaşlar. Stres atsınlar. Bak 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 bak. Şekeri de oyuna girecek ya erkek. Bak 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 bak. Yıkanıyorlar bak bak bak. Adiler.
Bak biz ne uçuracağız oğlum siz yıkanırsanız? Ben neyi uçuracağım? Ne uçuracağız? Hanginiz uçacak en son banyo? Ah ah oyuna girmiş mavimiz. Aferin kızım oyuna. Bakın yabozlar da yiyor arkadaşlar. Armudu. Ya şuradakini yesenize bir kardeşim be. Şimdi çift tepe susam nerede ya? Çift tepe susam nerede abi? Lan çift tepe susamı kediye mi kaptırdılar lan bunlar? Ya çift tepe susam nerede? Ya var ya, harbi kuşçuluktan var ya. Soğutturacaklar bizi illa ya. Nerede oğlum çift tepe susam? Şşt, yıkanmayın. Daha hızlı sıçarım sen yıkanma lan. Var ya iyice kuş. Kuşluktan soğutturacaklar bizi ya. Kediye mi kaptırdılar burada kuşu ya? Hiç haber de vermiyorlar. Çift tepe susamı yok arkadaşlar. Ulan. Ya sen. Mavi burada. Bunlar abi ya böyle kuşçuluk olmaz ki ya. Çift tepe susamı yok arkadaşlar. Ya var ya. Şimdi kuştan da haberleri yok hiçbirine kesin. İki gün gelmiyoruz olaya bak. Her neyse ya. Ne yapalım? Sağlık olsun mu diyelim. Buradaki armutu yiyorlar. Bir yavrusunu kurtardık. Dumanlı var elimizde arka tepe. Kuş yok abi kümeste. Aa burada arkadaşlar ha. Çıksana lan dışarı sen ne yapıyorsun? Nereye yumurtladın? Bir yere mi yumurtladın? Çık. Makasladım ben onu bir de. Ben onu makasladım bir de. Çatıya çıkıyor bekliyor diye. Armut ye. Ya sen yıkanma lan şekeri. Yesin armut yesin oh be. Şimdi kanadın o düşük geldi. Lan oğlum yıkanmayın lan. İçinizde uçuracağımız kuşlar var. Armut yiyin. Banyo yapmayın abi, uçuracağız işte.
Hadi susam armut ye kızım. Arkadaşlar buna, buraya kekik ile pul biber de attım. Çayın üstünde yerler diye. Şu duman kırılmış. Şu mavi yapmasın abi, onu uçuruyoruz ya. Şu duman iyi kendine geldi ha. De öbür şerefsiz niye kırık? En son kuyruğunu makas attıracak bana var ya. Kırılıyor ikide bir. Oh be, moralim yerine geldi kuş görünce var ya. Oh, şu dumanlı şu. Düzelecek. Makine bir bir basacağım, tamam kurtaracak. Tay şerefsizler bak. Biz ne uçuracağız oğlum? Ne uçuracağız? Ya tek dertleri banyo. Banyonuzu yapacaksınız be oğlum. Hı, sen yapma yapma, uçuracağımız kuşlar var. Banyolarını sonra vereceğim arkadaşlar. Havayı bulmuşuz, kuş, kuş uçurmayalım mı yani?
Soğanlı, sarımsaklı suyunuz hazır olsun. Hepiniz dinamit gibi olacaksınız. Bir on yıl sonra vereceğim vermeye. Bak kediler arkadaşlar. Sonra bana diyorsunuz niye taş atıyorsunuz? Bunlara ne yapayım ben? Gül mü atayım? Gül mü atayım bunlara? Mecbur atacağız da ufaklardan, öyle fazla büyüklerden değil yani. Gebermeyecek şekilde, kedi ölmeyecek. Hem de iki tane aynı. Oğlum safari mi la bura? Yürüyün lan. Bak taşa yürü yürümez vın turizm. Ya şu kapıyı böyle olması değil değil. Şuradan zıplarlar ya. Kapıyı düz yapmalar lazım. Bakın arkadaşlar. Tam köpek koymalık yer ha. Tam. Tam. Çatı matı akıtmıyor. On numara çatısı var. Tam köpek koymalık, it koymalık yer. Bir bura. İki bahçe var karşıda. Çıktı. Arkadaşlar sabah böyle kuşlarınızı çıkartın, hava alsınlar. Çok iyi. Oksijen. Damar olma, stres olma. İki de bura. Üç tane yer var. Kuşun olduğu yere köpek şart ya. Susam'ın biraz ayağı aksıyor sadece. O takla atarken vuruyor mu, vitamin şey midir nedir? Dumanlıya bak ya, karizma kırmızı göz. Harbi karizma. Arkadaşlar şu an yavru yumurta almıyoruz. Millet tam yavru yumurta alma zamanı alıyor. Biz almıyoruz, yine dinlendiriyoruz. Belirtti biraz kırık. Armut yesenize lan. İşte uçan kuşlar da geliyor. Uçan kuşların gelmesi sıkıntı.
Ah, iyi armutum abim. Arkadaşlar o mavi soldaki işte biraz esere girdi. Hafif stresten midir nedir? Yiyin oğlum bir şeyler işte ya. Armutları göm oğlum armutları. Sen de göm şekeri. Göm oğlum göm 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 yapıştır. Elitli sen yıkan, seni uçurmayacağım ya. Kılıç sen yıkanma oğlum. <clears throat> Eseri de geçiyor. Biraz kalın mı doğramışız armutları, yutamıyorlar mı? Ne oluyorsa. Abi şimdi bu Arap buradan kümese giremeyecek. Beni deli edecek, çıldırtacak. Hmm, kıçında yumurta var herhalde. Götünde biraz. Susamının az bir şey. Hadi abi serüven başlasın arkadaşlar. Yeter bu kadar. Şşt, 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 kancıkacağız. Hadi pis, hadi. Hadi kümes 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 kümes. Nerede benim sopam? Geç yavaş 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 uçma yavaş yürü yürü yürü. Yürü yürü. Sakın bir daha çatıya kalkma. Senin makas, bir makas daha koyarım bak sana. Geç ikisini arka tepe Arap'la bu susamiye iş yapacağız ya. Bunlardan yavru alacağız. Geç. Arap'tan zaten bir yavru alamadık. Anasını avradını satayım. Aa yavru. Ulan. Arkadaşlar yavru demiş çevirdi. Ananın avradını satayım, helal olsun. Ay maşallah. Hay. Anne baba çok iddialı. Bak. Aferin. Geç. Yine de kaldırılır ama ha kuş.
Arkadaşlar video bu kadar olsun. Kuş atacağız. Elimde telefonla kuş yakaladım. Uçum videosu belki bu hafta çekmeyebilirim. Kendim izleyebilirim. Hadi Allah'a emanet olun.